Sao Paulo'da lüks bir rezidans. Hani dışarıdan bakınca her şey mükemmel görünür ya.
Evet, o pırıltılı hayatlar.
Aynen ama işte o duvarların ardında sessiz bir fırtına kopmak üzereymiş. Bir kadın düşünün, elinde bir silah var.
Hı hı.
Gözlerindeki ifade yani ne düşündüğünü anlamak imkansız ve sonra ormanda bulunan o valizler, İçleri dehşet verici, parçalara ayrılmış bir beden.
Uf, evet o kısımlar.
Nasıl oluyor da yani sevgiyle başlayan bir ilişki böylesine korkunç bir sona ulaşıyor? Bu sadece bir cinayet hikayesi değil gibi.
Kesinlikle değil. Daha çok duyulmayan bir çığlığın öyküsü sanki.
Gelin biraz daha yakından bakalım bu olayın derinliklerine.
Bakalım, karşımızdaki durum sadece Brezilya'yı değil, yani insan ruhunun o en karanlık köşelerinde de sarsan türden. Lüksün o ayrıcalığın ardına gizlenmiş, mide bulandıran bir trajedi bu.
Bir tarafta Marcos Matsunaga var. Dev bir şirketin hani o karizmatik varisi.
Evet, tanınan bir isim.
Diğer yanda Elize, hukuk eğitimi almış zarif eşi. São Paulo'nun en gözde semtlerinden birinde yaşıyorlar. Işıl ışıl bir hayat, değil mi? Herkesin imrendiği o çift.
İşte tam da o kusursuz görüntü.
Ama o parlak cephenin arkasında neler gizliydi acaba?
Genellikle bu tür kusursuz görünen hayatlar aslında en derin çatlakları barındırır. Yani toplumsal beklentilerle kişisel gerçekler arasındaki o uçurum burada çok belirgin.
Elize'nin geçmişi zorluklarla dolu aslında. Yoksulluk, sorunlu aile ilişkileri, Marcos'la ilişkisi bir kurtuluş gibi başlıyor belki ama zamanla işin rengi değişiyor.
Nasıl yani?
Bir kontrol mekanizmasına dönüşüyor sanki ilişki. Kıyafetlerinden arkadaşlarına yani her şey denetim altında.
Kontrolcü bir yapı.
Ve sonra o an geliyor, o mesaj. Marcos'un telefonunda bulduğu o mesajlar. İhaneti kanıtlayan o basit ama yıkıcı kelimeler. Otel rezervasyonları, gizli harcamalar.
Deliller yani.
Evet ama Marcos inkar ediyor sürekli. Paranoyaksın diyor, aşağılıyor. Bu Elize için sadece aldatılma değil, aynı zamanda resmen psikolojik bir çöküşün başlangıcı oluyor.
İhanetin keşfi, hele ki böyle kontrolcü bir ilişkide, kişinin benlik algısını, gerçeklik duygusunu temelden sarsabilir tabii. Biriken öfke ve o çaresizlik duygusu burada çok kritik.
Ve o gece, yüzleşme anı, tartışma birden alevleniyor evde.
Tansiyon yükseliyor.
Aynen, bağırış çağırış, sonra sessizlik ve bir silah sesi. Marcos yerde.
O anki panik, sonra yerini tüyler ürpertici bir soğukkanlılığa bırakıyor.
Nasıl yani? Soğukkanlılık mı?
Evet, inanılır gibi değil ama öyle. Cesedi banyoya sürüklüyor, saatlerce düşünüyor ne yapacağını ve sonra o akıl almaz kararı veriyor. Cesedi parçalara ayırmak.
Aman tanrım.
Her parçayı dikkatle valizlere yerleştirip şehrin dışındaki farklı ormanlık alanlara bırakıyor. Sanki kendi geçmişini, o acısını gömmeye çalışır gibi bir hali var.
Cinayet anı bir patlama gibi görünse de sonrasındaki eylemler, o parçalama, taşıma, gizleme, bu bambaşka bir psikolojik duruma işaret ediyor aslında. Bu travmanın ve kopuşun boyutunu gösteren, yani anlaşılması gerçekten zor bir detay.
Günler sonra ormanda bulunan o valizler. Biliyorsunuz kötü koku bir avcıyı oraya çekiyor ve Brezilya'yı sarsacak o gerçek ortaya çıkıyor.
Evet, keşif anı.
Polis hemen güvenlik kameralarını inceliyor tabii. Elize'nin o sakin tavırları, asansörde valizlerle görüntüleri falan şüphe çekiyor. Sorguda önce inkar ediyor ama sonra delillerle yüzleşince gözyaşları içinde itiraf geliyor. O an içimde bir şey koptu diyor.
Bir şey koptu.
Bu tip derinlemesine incelemelerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın diyelim bu arada. Sizin merakınız bizim pusulamız.
Evet, destekler önemli. Mahkeme sürecine gelirsek orası tam iki farklı anlatının çarpışma alanıydı. Savcılık ne diyordu? Planlı, soğukkanlı bir cinayet, özellikle o cesedi parçalama eylemi.
Planlı olduğunu gösteriyor diyorlardı, evet.
Savunma ise tam tersi. Yıllarca süren baskı, ihanet, psikolojik çöküş. Yani bunun bir sonucu olduğunu savundu. Birikmiş bir çaresizliğin patlaması olarak gördüler durumu.
Çok karmaşık gerçekten.
Bu olay sadece hukuki bir vaka değil tabii. Toplumda da büyük yankı uyandırdı. Bir kadın ne kadar ileri gidebilir, görünmeyeni ne kadar görmezden geliyoruz gibi soruları tetikledi. Elize mahkum edildi sonuçta ama tartışmalar bitmedi.
Bitmedi, evet.
Yani bu hikaye sadece bir suçun anatomisi değil bence, aynı zamanda insan ruhunun ne kadar kırılabileceğinin, o sessizliğin ardında ne tür fırtınaların kopabileceğinin de bir kanıtı. Dışarıdan görünenle içeride yaşanan arasındaki o korkunç uçurum.
Kesinlikle. Peki sizce en korkutucu olan ne? İşlenen suçun vahşeti mi? Yoksa bir insanın çevresindekiler tarafından duyulmayan, görülmeyen o çığlıkları mı? Bu sessizlikler acaba başka hangi trajedilere gebedir? Düşündürücü gerçekten. Bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşmak üzere diyelim.